Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım Lamborghini'yi tanıtacağım. Daha doğrusu Lamborghini'nin Jeep'i. Araba gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Size de göstereceğim. Yani hemen başlayalım tanıtıma dilerseniz. Evet, başlayalım arkadaşlar. Burada Lamborghini'nin şeyi var işte. Marka şey yazıyor, Legos işareti. Araba 4 çarpı galiba. Çok çok yüksek. Egzozları çok güzel. Sonra plaka taktırmadım buna. Aynalar falan, ışıkları. Rengini ben ayarladım. Neyse arkadaşlar, fazla yapacak bir şey yok. Hemen içine geçelim arabanın. Evet arkadaşlar, araba böyle. Şimdi şöyle bakalım. Arabanın burada göstergesi var. Mesela burada müzik değiştiriyorsun. Şurada, şunlar müzik değiştirme. Mesela birisi arama falan yapınca buradan cevaplayabilirsin. Buradan sesini kısarsın. Buradan sesini açıp kapatırsın. Ayarlarsın yüksek ses yüksekliğine. Mesela başka ne var? Arabada çok özellikler var. İşte mesela burada korna var. Burada. Şunun ne olduğunu anlamadım ama sizin için bakarım. Bu silecekler falan işte, ışıklar var. Sonra işte bunlar falan, camları kontrol ediyorsun. Bununla aynaları kontrol ediyorsun. Ondan sonra şöyle yapalım. Şurada vites kolu arkadaşlar, burada göstereyim size. Şöyle. Vites kolu burada arkadaşlar. Bu vites kolumuz. Vites kolu burada. Bana çok garip geldi. Bence güzel değil ama siz nasıl olsun beğenirsiniz bilmiyorum. Vites bence eski yerinde olsa daha güzel olurdu. Şimdi her neyse, arabanın diğer bölümlerine geçelim. Şöyle. Şöyle. Heh. Arkadaşlar burada start düğmesi olması lazım. O neredeydi? Arkadaşlar şu kırmızı şeyi kaldırıyorsunuz. O start düğmesi olacak. Ona basınca işte gidiyor araba. Arkadaşlar bu arada bir farklı vites de burada arkadaşlar. Bir farklı vites burada. Farklı bir vitesmiş. İşte burada ne bileyim, burada bir ekran var. Ben şu an klimayı açtım. Şoför koltuğunu 20 derece yaptım. Diğer tarafı 16 derece yaptım. 20 derece falan. İşte burada müzik açarsınız, ses kapatıp açma özelliği. Devam edelim.
İşte burada dörtlüler var. Burada arabayı kontrol ediyorsunuz. Falan filan işte. Arabanın saati dünya saatinden aynı. Gerçek saatle.
Abi saati.
Neyse arkadaşlar, şimdi arabayı deneme sürüşüne çıkartalım. Evet arkadaşlar, arabayı sürmeye başlayalım. Çalıştıralım şimdi arabayı. Vitesi boşaltalım. Gerçekten güçlü bir araba.
Sen
Taxi!
Arkadaşlar arabama birisi bindi. Onu istediği yere götüreceğim şimdi.
Hadi şimdi ma.
Thank you very much.
Ne?
Taxi!
Taksi.
Çok çirkin bir şey. Arkadaşlar araba gerçekten çok güçlü. Benim çok hoşuma gitti ama vites neyse bir saniye. Eve dönelim de orada konuşuruz. Evet arkadaşlar, araba kısacası böyle. Yani herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet hızlı ama ben çok beğenemedim. Sadece arabanın nasıl onu söylüyorum. Yani ne bileyim. Ne bileyim, garip geldi bana ya. Benim hoşuma gitmedi. Bundan sonra bir video daha çekerim. O bundan daha güzel olacak benim çekeceğim video. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hadi sizi alkışlıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz.